Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün Brawl Stars'ta daha önce yapılmadığını düşündüğüm bir içerikle karşınızdayım. Zaten yapıldıysa siz yorumlarda beni gömersiniz ama bugün YouTube'da benimle oyun içerisinde savaşmış olup videosunu kanalına yükleyen kişilerin savaşlarını izleyeceğiz. Yani benimle savaş yapanları izleyeceğiz kısacası. Şöyle gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane video buldum. Farklı bir içerik olduğunu düşünüyorum. Eğer seri hoşunuza gittiyse yorumlarda yazmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ona göre sonraki bölümleri de gelsin veya gelmesin. Ve tabii ki siz de benimle karşılaşırsanız ne yapıyorsunuz? YouTube'a yüklüyorsunuz arkadaşlar ama ne yapın? 360p yüklemeyin. Birazcık yüksek yüklerseniz çok güzel olur. Daha güzel tepkiler veririz. Daha güzel kaliteli olur video. Ve başlamadan önce son bir şey söylemek istiyorum. Videodan açıklama kısmından Discord sunucumuza gelmediyseniz mutlaka gelin arkadaşlar. Yarın yeni bir seriye başlıyorum. Discord sunucusundakilerle birlikte çekeceğiz bunu. Ve eğer videoya katılma şansı yakalayabilirseniz güzel ödüller kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Evet, ilk videoyla başlamak istiyorum. Çok fazla uzattık. Başlık slorien Yunus Altunsoy'den geldi yazmış. Kendi sesi yok. Evet, bu benim hesabım. Evet, doğru gelmişim karşısına. Ama yani sadece yenilmiş ve bunu göstermiş. Keşke savaşı izleseydim be kanka. Yani 27 saniye. Aa, başını birazcık gösteriyor sanırım. Burada kendi oynayışımı yorumlayacağım. Onun dışında karşımızdaki izleyiciyi yorumlamaya çalışacağım. O nasıl oynamış vesaire. Yani burada çok bir şey göstermemiş. Evet, burada bitti. İlk videomuz baya baya uzundu arkadaşlar. İkinci videoyu Ömer Ozan BRBS yüklemiş. Şöyle like'ımızı da atalım ya. Niye atmıyoruz? Evet, sesli bir video. Ve bizim Amber geldiği zamanki canlı yayınımız. 4. saati artık bu arada.
Slorien yani Yunus abi ile kapıştık.
Bir saniye abi, bir saniye.
Yani Yunus abi ile kapıştık.
Dur dur.
Slorien
Slorien ne ya? Abi Slorien ne ya? Bak, Laz Ali'den sonra, Ali abiden sonra yeni bir vaka. Solarion'dan Slorien'e geçtik. Allah'ım nerelere gidiyoruz?
yani Yunus abi ile kapıştık.
Nerelere gidiyoruz?
Bakın. Şimdi sahneyi göstereceğim, bir de size normal
Öldü.
Ölüyor.
göstereceğim. Şu an canlı yayında şeyi.
Bu arada yayını geriye almış bakın.
Ben vururum.
Şöyle geride. Fark etmiş oynarken ve yayına gelmiş direkt.
Abi. O Leon benim beyler, kurt adam olan.
Hangi Leon? Bir saniye. Nerede Leon vardı?
Benim beyler, kurt adam olan. Normalde video
Ben geriye sarmayı... Aa, şurada. Şuradaki Leon, tamam.
O Leon benim beyler, kurt adam olan. Normalde video çekecektim kurt adamın, sonra üşendim.
Evet, bir tanesi gitti. Diğeri de, ikisi de ayrı gitti. Abi bu Leon takımı nasıl ikinci oldu ya?
Bitişti bitişti.
Leon takımı nasıl ikinci oluyor?
Beyler görüyorsunuz değil mi?
Çok güzel. İyi almışız ama.
Şuradaki Leon benim arkadaşım, size hemen gerçek göstereceğim.
İyi almışız hocam. 12 tane yükle birlikte.
Bak. Bekle.
Oha, 839 kupa. Leonlara bir bakalım ya.
Bakın görüyor musunuz?
768.
Akın, Merfalcon. Şu saniyeyi unutmayın.
Evet, Merfalcon, Akın.
Bir de şimdi gelip şuraya bakın.
Harbi lan, ana adamların karşısına çıkmışız. Biz birinciyiz. O gün 1000 kupaya kasıyorduk. Karakterin geldiği ilk gün. Savaşı izlettim mi?
Ve Merfalcon benim.
Aga be, savaşı bu da izletmemiş.
Evet.
Savaşları izletin arkadaşlar. Tamam, ben olduğumu da gösterin. Çünkü fake olarak fake atmaya çalışanlar olabilir. Benim profilimi gösterin ama yani bir sonraki yükleyecekler için söylüyorum. Savaşı da gösterin.
Karşınızda
Savaşı da izletin.
Aga be. Bugün nerede mi görecektik? Yunus abi için like istiyorum. Yunus abi.
<laughs> Adamsın lan.
Eğer
Attım değil mi ben like?
bu videoyu görüyorsan adamsın abi.
Attım.
<laughs>
<laughs> Bu videoyu görüyorsan adamsın demiş. Eyvallah eyvallah. Yazalım şöyle bir yorum. Evet, 3. videomuza geçtik. Bunun kalitesi maksimum 480 251. Sonunda birisi savaşı izletiyor büyük ihtimalle. Bakalım. Karşıma eski TR birincisi. Allah'ım, sonunda TR birincisi demedi. Eski TR birincisi diyen biri. Sonunda doğru dedi. Yani Slorien canlı yayındayken karşısına çıkmışız. Aa. Reza ile oynuyormuşuz. Vezir. Yan hesabında. Ben de Shelly'yi kasıyorum o sıra. 600 kupaya herhalde. Daha bu yeni yani. 1-2 gün önce, bir saniye, bu videonun yüklenmesi 3 Kasım. Aa, 6 Kasım'dayız zaten. 12'yi yeni geçti. Hatta 2 gün önce yüklemiş. Evet, benim hesabım. Doğru. Biraz birinci olmuşuz biz ama <laughs> yani sizi biraz böyle bir... Evet, şaka yapıyorum tabii ki. Mortis ve Max. Biz neredeyiz hocam? Bizi de bir göster. Evet, bizi arıyor zaten şu anda. Ha, sağ aşağıdayız ve Cadı Shelly kostümüyle birlikte oynuyoruz 600 kupaya. Mortis iyi kaçmış orada yalnız ha, helal olsun. Ha, zaten bu noktada dönmeye başlamış. Bilmiyorum, anladık mı biz acaba? Anladıysak bizim de dönmemiz gerekiyor da. Ha, dönmüşüm bak şimdi ben de. O dönünce o kadar. Yayın tekrarında nasıldım acaba? Şu an hatırlayamadım ben bu eli çok da. Bak tekrar bir öfke veriyor. Zaten buradan sonrası net win abi. Evet. Biz güzel bir win almışız. <laughs> Sonra yata yata öyle. Güzel gitmişiz ya. Bir dakika, bu arkadaş Max miydi şey miydi? Ben sadece bir de ona bakmak istiyorum. Ha tamam, Max'miş adam arkadaşlar. Slorien maçta denk geldi. Gerçek Brawl Stars Gameplay 2 Mayıs 2020 üzerinden aylar aylar geçmiş. Zaten görüyorsunuz daha kutular var. Bilet sistemi var. Ayarlar falan. Ha, bu açarken tam durdurmuşum ben. Aynen tam. <laughs> Lan o ne diyecektim böyle tam. Şöyle bir full ekran yapalım. Ve yan yana gelmişiz biz. Karşımda değil bu sefer ve penaltı atışında kazanmışız. Bull, Frank, Bibi. 23.000 kupadayım ve oyunda 35 karakter vardı. Bakalım savaşçıları da bir gösterirse. Üf, gösteriyor. Karakterler Şu ankinden daha iyi biliyor musunuz? Şu an karakterlerimin hepsi 500 neredeyse. Uzun süredir kasmıyorum artık. Burada hepsi 600'ün üstünde diyebiliriz. 1-2 tanesi şey sadece 600'ün altındaydı. Ve ben şu an fark ettiğim kadarıyla rezalet <laughs> oynamışım ben. Bull'la saçmalıyorum ya. Direkt ölüyor falan yani. Aa, refleks şu an gole gidemez. Bana pasını veriyor orada. Ben gider miyim? Canım biraz fazla olduğu için zorlamışım burada ve gol geliyor. Affettirdim kendimi bence. Bence affettirdim çünkü süre biterken bir gol atmışım hocam. Süre biterken bir gol atmışım. Kötü oynamıştık golle. Aga be. Frank yine boşa attı. Primo'ya attı bu sefer. Çok güzel. Buradan gol geldi zaten. Evet güzel. İki golle ben atmışım. Yani ilk golde emeğim büyük de burada yine tabii ki bizim adamlardan dolayı rahat bir şekilde atmışım. İndirmişler çünkü Primo falan inmiş. Yıldız oyuncu da zaten refleks olmuş. Refleks kardeşim güzel oynadın. Helal. Evet şuna da bir like'ımızı bırakalım şöyle. Slorien Yunus ile aynı maça düştüm. Şahitlerim <laughs> var Brawl Stars. 15 Mayıs 2020. Aa az önceki de Mayıs'tı. Mayıs'ın başıydı. Brawl Pass daha yeni gelmiş. Şöyle bir like'ımızı bırakalım. 1080p yeterlidir. Tamam. Çok güzel. Üst teğmen C. Yani profili böyle diyor. Ay profile bak. Gale yeni gelmişti. Bak Brawl Pass yeni geldi ya. Gale yeni gelmişti. O 700 kupa, onun dışındaki her şey 800 kupa ve üstü. Oğlum ne kupa kasıyormuşum lan. 28.930 bak her şey 800'ün üstünde olmasına rağmen 28.930. Yani şu an hepsi 800 olsa zaten direkt 32.000 oluyorum. Ki ben 32.000 kupa rekorumu da 38 karakterle kırmıştım. Öyle söyleyeyim. Şu an çok daha üstüne çıkabilirim ama çıkmıyoruz, kasmıyoruz. Sıkıldık. Çok yoruyor arkadaşlar. Günde saatlerce oynamak. Evet, üst teğmenle duo hesaplaşma oynamışız. Çift hesaplaşma ve ikinci olmuşuz. Benim hesabım büyük ihtimalle artık yani o kadar yani yalan dolan olamaz herhalde. Yine profilimi gösteriyor. Başkanım zaten 28.930. Aynı şekilde yine profili görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Şöyle bir savaşa girelim. Aa bu map çok güzeldi ya. Robotlu map. Severdik map'i. Bu map'i severdik hocam. İki yükle başlamışız. Direkt bizi darlayan Crow ve Barley var. Daha sonrasında neler olacak? Neler yaşanacak? Aa robot almışız. Tamam şu robotu kesene kadar bir... Evet robotu kestik şu anda. 5 yüke ulaştık ve o şu anda dönmeye başladı. Oyunun başında dönmeyip niye şimdi dönüyor ya? Evet ben de dönmüşüm. Oo, 11 yük adamlar ve yok hocam.
Ben orada zorlamışım şansımı ki zorlamam da gerekiyordu. Ya orada kesebilirsek keserdik. Şu an kesilmez bu adamlar zaten. 2 yük benden aldı. Onu attığım zaman 14 yük. Penny'nin canı azdı. O yüzden rushlamışım ben. Ve buradan artık zaten kaybetmişiz. <laughs> Ben daha şimdi dönmeye başlıyorum. Aga be. Aga be bak son bir vuruşlar böyle adam oradan çat diye tek attı bana. Brawl TV'ye çıktım, karşıma Slorien çıktı ve Mortis dünya sıralamasına girdim. En çılgın video. Bu videonun benimle alakalı olan kısmını bulana kadar canım çıktı. 29 dakikalık video. Evet bakın burada görmüş olduğunuz gibi 5. olmuşuz. Bir dakika, bu video ne zaman yüklenmiş? 14 Eylül 2020, yani Kasım'da mıydık biz? Eylül, Ekim, 2 ay geçmiş diyebiliriz. Yani bir hafta sonra tam 2 ay geçmiş olacak. Bir hafta bir gün sonra. Evet, 800 kupadaki adamlar karşımıza gelmiş bizim. Büyük ihtimalle yayındaydık diye düşünüyorum ve ilk defa kupa düştüğümüz bir şey denk geldi sonunda. Hep artı kupalar vardı. Bakalım şöyle.
Şurada Slorien.
Zaten yanımda Reza olduğu için düşünmedim bile, bakmadım bile. Yani ben oldum belli.
Lord Slorien'di zaten. 39 savaşçısı böyle işte.
Ne oluyor lan?
Aa. Slorien'i bir daha göstermek savaşçısı böyle işte.
Arkada bir şeyler kırıldı hocam.
Aa.
Kapıyı kırdılar.
Oha yani.
Kardeşim keseymişsin, tekrar yapaymışım burayı.
Muhammed Reza'yı da göstereceğim. Muhammed Reza da Pro Gamer falan.
Ne diyor ya Muhammed Reza Pro Gamer falan. O kim ne ya öyle?
Öyle işte.
Öyle bir şey yok.
Onunki de öyle. Evet, şimdi devam edelim. Hatta az
Evet bu kadar. Bizim kısmımız bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoların hepsini izledik, bu kadardı. Siz de eğer benimle karşılaşırsanız dediğim gibi YouTube'a yükleyebilirsiniz. Bunun devamını belki çekebilirim. Hoşunuza gittiyse seri videoyu beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.